Değerli Perbal ailesi, bugünkü videomuzda arı ekmeğini birlikte göreceğiz. Arı ekmeği arıların yavrularını beslemek için peteklerin arasına polen ve balı sıkıştırılmasıyla meydana gelmektedir. Ve biz insanlar için de çok besleyici bir üründür. Peteklerimizin genelde koyu renkli olanlarında daha fazla rastlamaktayız. Şurada olduğu gibi. Gördüğünüz gibi şurada bir arı ekmeğimiz var. Peteğimizi kırdığımız zaman içinde herhangi bir yerde de arı ekmeğini rastlayabiliyoruz. Peteklerimiz arı ekmeği yönden de zengin bir şekilde, doğal bir şekilde sofralarınıza gelmektedir. Buradaki arı ekmeğini çıkarıyoruz ve nasıl bir şey olduğunu hep birlikte göreceğiz. Burada da bir tane vardı. Onu da çıkaralım. Arı ekmeğimiz bu şekilde polenle balın sıkışmasından meydana gelen özel bir yiyecek türü. Arılarımızın peteklere sıkıştırmasıyla meydana gelen arı ekmeğimiz bu.